Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte coq inu coin üzerine konuşacağız. Dediğim gibi meme coinlerde her ne kadar artık yatırım yapmaktan vazgeçsem de e, uzun süredir takiplerimi, analizlerimi, çünkü çok fazla bir istek ve yoğunluk olduğu için elimizden geleni, fikirlerimizi de söylüyoruz. Teknik analiz bazından, e, hype bazından yine e, şeylerimizden bahsediyoruz. İki ay önce coq coin videosu yapmıştık dostlar, dostlarım. Bonk Coin'in rakibi olarak öne atmıştım ben Coq'u, öyle nitelendirmiştim. Gayet de öyle düşünüyorum. Halen de öyle düşünüyorum bu arada. Şimdi gelelim coq Coin'i inceleyelim. Şu an halen de minimal bir e, market cap'i var. üç yüz on milyon dolar. İlerliyor. Tek başına savaşmaya devam ediyor Coq. Ben e, coq Coin'in videosunu çektiğimde aslında güzel bir yükselişten sonra sert bir düşüşe tekabül etmişti. sıfır virgül beş sıfır otuz iki bandındaydı. Şu anda sıfır virgül beş sıfır kırk dört bandında. Yani yaklaşık olarak e, bir on iki birim artmış durumda bizim videoyu çektikten sonra. O zaman o ne kadar kar yapıyor? on iki, yirmi dört, otuz altı desek yani yüzde, e, yüzde otuzun üstünde bir kar yapmış durumda bizim videoyu çektiğimizden sonra itibaren. Şöyle internet sitelerinde takip edebilirsiniz. Topluluk kısmına da bakabilirsiniz. E, inceleyebilirsiniz. Bakalım, ben o zaman videoyu çektiğimde piyasa değeri iki yüz yirmi yedi milyon dolarmış. Yani piyasa değerinde de çok ağam şahım bir değişiklik yok. Bunu da söyleyebilirim dostlarım. İnanılmaz derecede bir para akmamış. Yani piyasa değerini inanılmaz derecede arttıramamış. BONK Coin biraz daha e, iyi çıktığını söyleyebilirim e, Coq'a göre. Ama bu değil ki Coq ilerleyen zamanlarda alıp gitmesin. Neden? Çünkü Shiba da aynı şekilde öyle gitti. Dogecoin de öyle gitti. İşte Floki'yi görüyoruz. Şimdi Floki'ye bakalım. Sonra Coq'la ilgili şeylerimi bahsedeceğim. Floki de herhalde, evet bakın piyasa değeri bir milyar doları geçmiş. iki milyar dolara yakın. İşte bu Floki'yi geçtim. E, Floki miydi? Token Fee miydi? Hayır pardon, aynen Floki. Bakın bu Floki ile şöyle bir e, ayrıntı var. Bu Floki'nin pumplanmasında bir tane e, topluluk mu bir şey var. Neydi? Burada evet. D W F Labs. Bunlar dostlarım Floki'nin yirmi beş Şubat'a kadar sıfır virgül dört sıfır yirmi sekiz otuz bandında kendi halinde takılırken fısıl, yani bir e, piyasada spekülasyon dönüyor, bir e, dedikodu dönüyor. Floki'ye e, bu D F F Labs yatırım yapacakmışla önce sıfır nokta dört sıfır beşlere, daha sonrasında e, bu mesajla bir sıfır atıp sıfır virgül sıfır yüz yetmiş dörde fırlatmış.
Bakın yatırım yapacakmış da olmuş. Şimdi bu adamlar benim katıldığım bir e, ön satış projesi var. Hemen Coq Inu'ya geçeceğim. Konu dağılmasın. E, katıldığım bir ön satış projesi var. Dediğim gibi benim sokağa atacak bir kuruş param yok. Bu saatten sonra artık ön satışlardan zamanında da e, çok ağzım yandığı için biraz daha emniyetli gidiyorum. Yani size şöyle söyleyeyim. Bir ay, evet bir iki aydır tek katıldığım ön satış bu. Hiçbir şekilde sponsorlu veya reklam değil. Zaten adamların benim reklamını yapmama ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ekibin. Sadece desteklediğim bir proje. O yüzden de tanıtımını yapıyorum dostlarım. Yani gönüllü olarak tabii. Sizlere de video yapıyorum. İşte bu Floki'nin pumplanmasına yardımcı olan ekip bu altcoin projesine yatırım yapacakmış. Ve bu altcoin'de bu ay Mart ayı itibaren Tier bir borsalarından iki tanesinde listing yapacak. Büyük ihtimal. Çünkü ekip sürekli paylaş yapıyor Telegram kanallarında. Eğer bu e, ön satışa katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmında bu Kripto Tefo Telegram grubum var. Gelin en son mesajları okuyun. Burada e, katılmak için bakın tıkladığınızda pinli mesaj onda. Bu link ile kayıt olursanız dostlarım ön satış sitesine size yüzde beş bonus veriyor. Nasıl? bin dolarlık alım yaptınız. A T S token aldınız bin dolarlık. elli Tether size çekilebilir Tether veriyor. Onu da isterseniz çekersiniz. Parayı nasıl yatırabilirsiniz? Bunun videosu da pinli şeyde var. Haberiniz olsun. Ee, tabii ki riskler var. Ben riskimi göze alarak girdim. Kazanç da elde edebiliriz. Zarar da elde, elde edebiliriz. Neyse biz Kok'a geçelim. Umarım bu D F F Labs şeye de şey yapar. El atar da sizin de Coq coinleriniz güzel kar elde eder diyeyim. Manisa'da e, şeyde piyasada biliyorsunuz böyle şeyler önemli. Spekülasyonlar önemli dostlarım. İşte Kok'un da e, neden bir Floki olmasın, neden bir Shiba olmasın? Yani tamam o raddeye gelemeyebilir ama neden olmasın? Şu an iki yüz kırk sekizinci sırada. Şimdi Bonk'tan ne şey var bunun? Bakın Bonk şey de geçti, Floki'yi de geçti. iki milyar dolar market cap yaptı. İşte Coq bunlardan sonra bence tek aday Coq. Bonk şu an uçuyorsa Coq şu an emekliyor dostlarım. Ben her ne kadar meme coin almasam da Coq'la ilgili düşüncem bu. Haberiniz olsun.